Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
bu birlikte
Ben
esnaf servisi günü yapıyoruz. Başladık yani şimdi Can kolu kırılmış ama e, ama Ahmet Bey esnaf servisi olduğu için işe gitmiyor. Çünkü hastane yaz tatili olduğu için de yaz tatili olduğu için de Mina Hanım e, e, müdürlük yapmıyor. Şu an esnaf servisi üç gün olduğu için olduğu için böyle bir video hazırladık. Hepinizi seviyoruz. Ve videomuza
başladım.
başlayalım. Canım esnaf servisi günü çok güzel oluyor.
Evet ya.
Yani benim en sevdiğim günlerden biri. Çünkü yaz tatili de güzel oluyor. Yani sen her zaman evdesin. Sen bazen okulu kontrol etmeye gidiyor musun?
Gidiyorum tabii. Bir gün de gideceğim.
Hayır yarın git ya.
Tamam yarın gidelim.
Çocuklar yatıyor. Canın zaten can kolu kırılmıştı. Canın biraz geçmiş mi? Evet.
Geçmiş.
Ah, çıkartayım can.
Can iyi misin?
Ağrıyor mu?
Aa babacığım.
Tamam tamam böyle kal sen de. Sen böyle daha güzelsin.
Tamam hadi yat.
Can ben kötüyüm falan deme ya. Her kötüyüm dediğinde oğlum kötüyüm dersin. Tamam babacığım. Kızım ne yapıyorsun?
Babacığım oturuyorum.
Kızım sen yapmana devam et. Kusura bakma seni. Rahatsız ettim galiba.
Yok yok.
Bir şey olmaz, yapmaya devam et. Ya bu ne? Kötüymüş ya bu. Ah oğlum. Ah geç. Ah, dur topunu götüreyim. Şimdi oynar. Başımın altını top top top. Oğlum. Babam buradayım. Top oynayacağım. Ah. Oğlum, o, aferin oğluma. Vurdu gol. Vurdu gol. Alperen vurdu gol. Vurdu. Vurdu. Oğlum. Otur sen şurada film izliyoruz biz annenle. Aa, sen film çok güzelmiş.
Evet ya.
Zaten hava öğlen oldu.
Geç oldu ya. Işığı yakalım. Aa, kar da yağıyor ne güzel ya. Ya.
Yapmıyor.
Şöyle yağmur atıştırıyor biraz ya. Olabilir yani. Normal. Ne oldu? Ama şimdi bir tamam. Ya hadi ben de çıkıyorum ya. Herkese iyi geceler.
Ne derim aşkım?
Ya. Tamam hemen ben şöyle bir çıkayım.
Zaten gecelikle geziyorduk canım.
Zaten yat sen şöyle bir. Yat can. Alperen gel oğlum. Geldim babacığım. Sabah.
Olunca.
Oh.
Günaydın.
Ama şöyle bir durum var. Ne güzel baba.
Elimi
Oğlum.
onu.
Oğlum ya hasta hasta burada böyle top mu oynuyorsun? O kafam ağrıdı. Geç. Sen yapmalısın. Elimi yüzümü yıkayayım en azından. Ah kolum ağrıyor. Hemen elimi yüzümü yıkayayım. Suyu da çıkma. Ah, lavabom, lavabom geldi. Lavabom bitti. Şöyle sildik. Elimizi yüzümüzü tekrar yıkayalım. Elimizi yıkadık, şimdi sildik. Evet, telefonumu da çektik. Annem rahatsız. Aa, ben hemen yatayım. Oo. Of. Şey. Ama. Topla. Baba ben geldim. Gel top oynayalım oğlum. O, aferin sana. Aferin.
Babamı çok güzel sektiyorum. Kıskandınız değil mi? Evet evet oğlum sen.
Ya bu ses ne sabah sabah?
Canım oğlumuz top oynuyor. Ben de bir şey demedim.
Niye demiyorsun acaba? Herkes uyuyor.
Uyusun. Yani can, canın odasının üstü değil bura. Kimin odasının üstü? Evet, canın odasının üstü. Oğlum biraz lütfen annen ayıp sessiz ol. Çocuklar bugün e, köfte yapalım mı?
Evet.
Evet. Can sen nerede uyandın? Yes yes et. Ay geçmiş.
Oğlum geç.
Ay. Baba köfte mi yapıyoruz? Evet.
Evet.
Gel köfte köfte. Hemen hemen şuradan. Hem çay doydurayım babama. Babam için. Hak etti çünkü. İç babam iç. Hak ettin değil mi? Biraz bana vereyim. Annem, annem yetişecek bana kesin. Bu, bunu ben içeceğim. Oh, çok güzel. Ben de bunu anneme vereceğim. Babam içsin yapayım. Aa, bir tane bardak çıktı. Ah, nerede? Anahtar. Annem bana kesebilir. Baba sana bir sürpriz yaptım oğlum. Teşekkürler. Oh, çok güzelmiş. Şurada kalsın ben de. Güzel. Ne bugün yorulmasın değil mi çocuk? Köfte yap yapacağız. Ee, şimdi sosis pişirelim. En mantıklısı çünkü bu. Ve ya şimdi ben de burada sosisimi yapacağım. Bir tane sosis değil oğlum. Yok ya, kaç tane yapabiliriz? İki, üç, üç ve dört. Hamburger neden aldık biz? Et. Güzel oldu. Haydi oğlum. Ben şunları pişireyim. Çok güzel pişiriyor. Canım neredesin?
Canım. Nerede kaldınız canım? Ben size şunları pişiriyorum. Canım ne yapıyorsun? Canım hadi sen beni ben sen. Ben işte izleyeceğim. Sen yap. Sen de gel. Evet, bu bir faydasını. Videomuzun sonuna gelelim.